Herkese merhaba arkadaşlar. Müge Anlı evleniyor. Herkes çok mutlu ve bunun paylaşımları da sosyal medyada dönmeye devam ediyor. Ama bir kişi sanırım evliliğinden mutlu değil ya da mutluluğu karşısında neden böyle davrandığını biz de anlamış değiliz arkadaşlar. Sizler de iki kişiyi de sevdiğinizi biliyoruz. Müge Anlı ve Esra Erol. Lütfen ikisini de seviyorsunuz. Yorumlarda sevdiğinizi belirtin ve sevenler lütfen beğen tuşuna bassın. Kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Esra Erol Müge Anlı'nın davetini reddetti. İşte Esra Erol'un evlilik mesajı. Anlı nikah töreninde kavgalı olduğu Esra Erol'u davet etti. Ancak Esra Erol'dan olay yanıt geldi. İşte Esra Erol'un Müge Anlı'ya gönderdiği evlilik mesajı. Canlı yayında evleneceğini paylaşan Müge Anlı sizleri de çok mutlu edeceğine inandığım haberi ilk ağızdan verme kararına ulaştım. Evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor, çok abartacak bir şey yok deyip müstakbel damadınızın ismini de açıklayayım diyerek Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun ismini vermişti. Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evlenmek hazırlığında olan Müge Anlı hakkında ilginç bir iddia ortaya atıldı. 48 yaşındaki ünlü sunucu Müge Anlı geçtiğimiz gün herkesten gizli bir kına gecesi düzenlemiş ve geceye yakın dostları Zahide Yetiş, Zuhal Topal, Şebnem Bursalı'yı davet etmişti. Ünlü sunucunun hayranlarının akıllarında ise Esra Erol'un kına gecesine katıldı mı, neden yok soruları vardı. ATV ekranlarında Müge Anlı ile Tatlı Sert programıyla uzun yıllardır suçluların, katillerin ve kayıpların peşinde olan Müge Anlı nikah töreninde kavgalı olduğu Esra Erol'u davet ettiği iddia edildi. Müge Anlı'nın Esra Erol'u nikah törenine davet ettiği haberi sevenlerini de şaşırttı. Esra Erol ise Müge Anlı'dan gelen nikah davetini reddetti. İkili arasında geçtiğimiz aylarda yaşanan tartışmanın sürdüğü ve buzların erimediği anlaşıldı. Ünlü sunucu Esra Erol'un daveti reddetmesi Anlı'nın hayranlarını sinirlendirdi. Esra Erol'dan Müge Anlı'ya evlilik mesajı da daha sonra geldi. Mesaja göre ünlü sunucu Müge Anlı'nın aldığı bu karara çok sevindiğini ve mutluluklar dilediğini ileri sürdü. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Esra Erol'un nikaha gitmesini, yani kına gecesine gitmeyi reddettiği ortaya atıldı ve aralarındaki buzların hala erimediği düşünülüyor. Sizce Esra Erol nikaha gitmeli miydi? Evlilik dolayısıyla bu buzların eriyip tekrar barışmaları sizce daha güzel olmaz mıydı? Lütfen yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.